Merhaba, bugün size 10 soruda nikotin yerine koyma tedavileri nedir, nasıl uygulanır, incelikleri neler onlardan bahsedeceğim. Hani eczanelerde görüyorsunuz işte bir takım cilt bantları, nikotin sakızları var. Evet, şimdi bu çok önemli, kritik, sigara bırakmakta doğru kullanıldığında çok yardımcı olan bu ürünleri kullanırken nelere dikkat etmek lazım? Birlikte bakalım. Nikotin yerine koyma tedavileri, sigarayı bırakan, vücuda nikotin alımını kesen insanın yaşayacağı çok ağır olan nikotin yoksunluk, nikotin çekilme belirtilerini düzeltmek için dışarıdan bazı yöntemlerle bireye nikotin vermek ve bunu da zaman içerisinde azaltarak kesmek tedavisine nikotin yerine koyma tedavileri denir. Nikotin aslında vücutta doğal bulunan bir amin, ancak dışarıdan alındığında çok kuvvetli bağımlılık yapma potansiyeline sahip bir maddedir. Nikotin çekilme sendromu, sigarayı bırakmaya teşebbüs eden insanların sigaraya yeniden başlamasına yol açan ağır bir tablo olabilir. Sinirlik, konsantrasyon bozukluğu, uyku bozuklukları, yerinde duramama, verimlilikte düşüş, insanlardan uzaklaşma, hep bunlar sigarayı kesen insanların yaşadığı durumlar. Nikotin uygulamaları dışarıdan tedrici olarak verildiğinde bunlar çok daha az yaşanmakta, insanların sigaraya yeniden başlama ihtimali düşmekte ve nikotin çekilmesine bağlı ortaya çıkan kilo alımı gibi başka problemlerin de daha az yaşanmasına yardımcı olmaktadır. Nikotin yerine koyma tedavilerinde kullanılan araçlar çeşitli. En çok ülkemizde nikotin bantları, yani cilt bantları ve nikotin sakızları kullanılmakta. Diğer ürünler ülkemizde daha zor bulunmakla beraber ağızda eriyen tabletler var. Buruna uygulanan nazal sprey tarzında ürünler var. Bir de daha seyrek olarak inhaler dediğimiz puf tarzında soluyarak uygulanan nikotin yerine koyma araçları, aparatları mevcut. Evet, herkes sigarayı bırakmak isteyen herkes bu araçları kullanabilir mi? Yapılan araştırmalarda günde 15 sigaradan daha az miktarda sigara kullanan insanlarda bu yöntemlerin çok kuvvetli etki göstermediği ortaya konmuş. Özellikle bu sayı 10'dan daha da azsa bunlara gerek duyulmamakta. Tabii nikotin yerine koyma yöntemleri için yine 18 yaşından büyük olmak ve bu bilimsel açıdan bunlar elimizdeki verilerle ancak güvenli. Yine hamilelerde, gebelerde bu nikotin yerine koyma araçlarını kullanmıyoruz. Çünkü elimizde bebek için, rahimdeki bebek için etkileriyle ilgili yeterli bilgi olmadığı için.
Sigara bırakma tedavisinde kullanılan araçlar, yöntemler, bilimsel yöntemler, ağızdan alınan ilaçlar bir de nikotin yerine koyma tedavileri şeklinde olduğunu söylemiştik. Nikotin yerine koyma tedavileri, cilt bantları, sakızlar, bunlar aslında doğru kullanıldığında ağızdan alınan ilaçlardan hiç de aşağı kalmayacak kadar etkili. Yapılan bilimsel çalışmalarda 6. ayda veya 1. yılda hala sigara kullanmama oranı bu yöntemleri kullanan insanlarda 5 ila 10 kat arasında yükselme göstermektedir. Yani ayrıca tabii sigarayı bırakma döneminde ortaya çıkan huzursuzluk, konsantrasyon bozukluğu, sinirlilik, verimlilikte düşüş, insanlardan uzaklaşma gibi son derece olumsuz yaşantıları da azalttığı için kalite bakımından sadece sigara bırakmaktaki başarı oranından değil, aynı zamanda geçen zamanın daha iyi geçmesi bakımından da son derece etkili uygulamalar. Ancak demin de söylediğim gibi bunların dozu, süresi ve kullanılacak yöntemleri deneyimli bir uzmanla belirleme ihtiyacı vardır. Nikotin bantları genelde 3 boydur. Kutularında 7 tane var. Nikotin kullanım derecesine, nikotin bağımlılığının ağırlığına göre dozları belirlenmekte. Genelde bırakılan ilk hafta en büyük boydan başlıyoruz ve 24 saat boyunca ciltte kalıyor, ertesi gün tekrar değiştiriliyor. Tabii ne kadar süre devam edilecek? Bu yine bireyin kullandığı tütün ve onun ağırlığına bağlı olarak belirleniyor. Daha sonra orta boya geçilir ve bitirirken de küçük boy uygulamalarla sonlandırılır. Nikotin bantları bazen geceleri uyku kaçırmasına sebep olabilir. Öyle bir durum varsa ya da böyle karmaşık canlı rüyalar görmeye sebep olabilir. Öyle bir durum varsa 16 saat uygulama, yani sabah takıp gece yatmadan çıkaracak şekilde nikotin bantları uygulanır. Nikotin bantları genelde vücudun fazla hareket etmeyen omuz ya da göğsün arka kısmına yapıştırılacak şekilde kullanılır. Bazı hassas insanlar cilt reaksiyonları verebilirler. Bunlara dönük olarak da nikotin bantının uygulandığı yeri her gün başka bir bölge olacak şekilde değiştirmek gereği vardır. Nikotin bantları da en az genel olarak söylüyorum 3 ay süreyle kullanılması gerekir. Ama bazı insanlar bazı durumlardan çok nüks yaşamışlarsa, yani sigaraya başlayıp bırakma tekrarlamaları çok fazla olmuşsa bunları 6 ay kadar uzun bir dönemde devam etmek gereği olabilir. Nikotin bantları bazen gerek olursa yine durumu kontrol etmek için nikotin sakızlarıyla birlikte kullanılabilir. Nikotinin bırakma tedavisinde kullanılan ağızdan alınan ilaçlar da eğer tabloya gerektirirse tedavide eklenir.
En çok kullanılan nikotin yerine koyma tedavilerinden bir diğerisi de nikotin sakızları. Nikotin sakızları nikotin bantlarından bazı farklar gösterir. Çünkü nikotin sakızı kullandığında birey nikotin arzusu, yoksunluğu yaşadığında onu aniden sakız çiğneyerek yerine koyar. Yani bir güçlendirme, yerine koyma davranışı var. Bunun bazen avantajları, bazen dezavantajları olabilir. Nikotin sakızları genellikle 2 ya da 4 miligramlık olacak şekilde boyutlardadır. Nikotin sakızlarını çiğnerken herhangi bir naneli sakız çiğner gibi çiğnemiyoruz. Onların kullanımında bazı farklar var. Yavaşça çiğnemek lazım. Bir süre sonra ağız mukozasında, dişle yanak arasında bir yerde park etmek, biraz beklemek, nikotinin ağız mukozasından vücuda girmesini beklemek lazım. Genelde en çok 20 dakika, yarım saat şekilde çiğnenir ve bu sakızlar bir süre sonra tadları biraz böyle acımtırak hale geldiğinde tükenmiş demektir. Onu bırakmak lazım. Günde 10, 10, 10, 12 sakız olacak şekilde en fazla kullanmayı tavsiye ediyoruz. Yan etkileri var mı? Genelde emniyetli bunların kullanımı. Ancak bazen işte o sakızdaki tatlandırıcının ortaya çıkardığı alerjiler, ağızda aftlar olabilir. Bir de tabii nikotin sakızlarının aniden vücutta nikotini yüksek miktarda özellikle 4 miligramlık olanları belirlediği zaman bazen çarpıntı, mide bulantısı gibi, titreme gibi bazı belirtiler yapabilir. Bu da bazı hassas insanlarda ortaya çıkar. Nikotin sakızları ne kadar kullanılacak? Nikotin sakızları da takriben en çok 3-6 ay kadar devam edilmesi öneriliyor. Ancak bazı insanlar bunu çok uzun süre kullanmaya devam ediyor. Eğer ki bu sayede bir şekilde insan sigarasız, tütünsüz yaşamını devam ettiriyorsa biz genelde şöyle söylüyoruz. Yani ciğerlere katran basmaktansa nikotini bu şekilde kullanmaya devam etmek yeğdir. Ancak dediğim gibi yine bunların yine deneyimli bir uzmanla kullanılması. Bazen bu geçiş dönemlerinde normal naneli sakızlarla yer değiştirerek, azaltılarak tedricen kesilmesi tavsiye edilir. Nikotin yerine koyma tedavileri sırasında sigara içilir mi? Yani hem bant takacaksınız, hem nikotin çikleti, nikotin sakızı kullanacaksınız, hem de arada bir sigara içilecek. Olur mu böyle bir şey? Genelde olmaz. Zaten bunların kullanım amacı sigara bırakmayı kolaylaştırmak için. Ancak sigarayı bir şekilde bırakmış, nikotin bantlarını takmış ya da sakız kullanan bir insan bir şekilde zayıf düşüp arada bir tane iki tane sigara yaktıysa ne yapacağız? Genelde biz böyle durumda insanların aman olmadı çıkartıp bantı tekrar ver bir paket sigara deyip yoğun bir şekilde içmesini istemiyoruz. Böyle bir durumda tekrar sigarayı bir kenara koyup devam etmek, yine bu konuyla ilgili bir uzmana danışmak, bu riski nasıl yöneteceğini belirlemek lazım.
Tabii ki yani çok hayati bir tehlike ortaya çıkarmaz ancak hem sigara hem bunları kullanmak kandaki nikotin seviyesini çok yükseltirse bazen böyle sinirlilik, terleme, konsantrasyon bozukluğu gibi nikotinin aşırı yükselmesine bağlı mide bulantısı gibi belirtiler de karşımıza çıkabilir. Evet, sigarayı bırakırken sadece nikotin yerine koyma tedavileri bantlarla, sakızlarla mı bırakmalıyız? Yoksa ağızdan bir takım işte ilaçlar, yani bupropion gibi ya da veraniklin gibi bazı etkinlik kanıtlanmış ilaçları mı kullanacağız? Yoksa bundan hiçbirine gerek olmadan halk arasında denildiği gibi iradeyle, kararlılıkla, hiçbir şeyi düşünmeden, hiçbir şey kullanmadan paketi buruşturup kendi gücümüzle mi bırakacağız? Bütün bunların cevabı iyi bir hikaye almak, iyi bir değerlendirme almak ve insanın durumuna göre olmalıdır. Nikotin yerine koyma tedavileri son derece etkili. Aslında ilaçlardan hiç de aşağı kalmayacak derecede etkili, ucuz ve kullanımı kolay yöntemler. Bunları belirlerken dikkat edilecek olan konu erkenden kesmemek. Genelde şunu karşılaşıyoruz biz, insanlar bunu çarçabuk ben bıraktım çok iyiyim toparladım diye 2-3 hafta içinde kesmekte. Bu da nüks ihtimalini artırmakta. En az 2-3 ay kadar kullanmak ve bunları aşama aşama tedricen azaltarak kesmek en uygunu olacaktır.